İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Herkesin bayramı mübarek olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Bu bayramda herkese neşe, mutluluk dolu, küskünlüklerin, dargınlıkların bitirilip küs insanlarla tekrar barışılmasını diliyorum. Küçük olun, büyük olun fark etmez. Bir küskünlük, dargınlıklarınız varsa gidip tekrar o insanlarla barışabilirsiniz. Yine barış içerisinde trafikte araba kullanmamız gerekiyor. Unutmayalım ki biz bu dünyada yaşadığımız herkesle birlikte bir kardeşiz. Kardeş içerisinde tartışmadan, kavga etmeden, başkalarını ezmeden, başkalarının hakkını yemeden bizim insanlara saygı göstermemiz lazım ki onlardan da bir saygı görelim. Bunun örnekleri var. Siz zaten bir insana iyilik yaptığınız zaman bir iyilik size dönüp dolaşıp geliyor. Ondan dolayı yani sözü fazla uzatmayayım. Araçlarımızı trafik kurallarına uyarak kullanalım. Yorgun yola çıkmayalım maalesef. Uzun yola da gidiyorsanız 2 şoförle, 3 şoförle gitmenizde fayda var. Dinlenerek seyahat etmeniz lazım. Yani 2 saatte bir ya da ne bileyim 150 kilometrede bir dinlenmeniz lazım benzin istasyonunda. Yürüyüş yapmanız lazım. Yani sürekli insan oturduğu zaman direksiyon koltuğunda yorgun oluyor. Reflekslerini kaybediyor maalesef. Yorgunluklar da dalgınlığı getiriyor. Bunun sonucunda da maalesef trafik kazası oluyor. Benim dileğim hiç kimse kaza bela geçirmesin. Bayramınız tekrardan mübarek olsun. Hayırlı bayramlar. Görüşmek üzere. Nice mutlu bayramlara.